Video bu arkadaşlar. on dokuz Mayıs iki bin yirmi iki. Ağır mantar hastalığına yakalanmış ee, ve toprak çökmesine maruz kalmış. Benim gözlem ve analizim budur arkadaşlar. Dün akşamdan buna kükürt süspansiyon olarak hızlı emilimli, üstündeki mantarı e, antibakteriyel özelliği olması sebebiyle arkadaşlar ve yavaş salınımlı kükürt koydum. Şimdilik bu beni e, bir hafta idare etsin. E, toprağı düzenlesin istiyorum. Üstten tesviye edeceğim arkadaşlar. Bir kazma oluşturacağım. Kazdıktan sonra kirli toprağa koyacağım biraz. E, köklerde gençleştirme yapmayacağım. Kurtarmaya yönelik arkadaşlar e, nemli toprak koyacağım. Sulamayı az yapacağım. Göreceksiniz ki ben bu ağacı e, maksimum bir ay içinde kurtaracağım. Ya şu ağacı almaya çalışsan otuz üç bin lira diyorlar. Yurt dışından ithal bu arkadaşlar. Yani getirmiş arkadaş sağ olsun. Ben bunu yine eski formuna kavuşturacağım. Buradan da görün, şahit olun arkadaşlar. Neden? Bu ağacın ne istediğini biliyorum. Bu diyor ki abi bana su istemem. Bana kirli asidik toprak ver. Demir sülfat ver bana. Kükürtle de benim pH'ımı altının altında tut. Ben abi sana burada bir e, iğne yaprak açarım. Abi elini sürdün mü kilime halıya vurmuşsun gibi hissedersin. Ben bunu yapacağım ve siz de göreceksiniz. Şimdi çam ağacını çam ağacını budarken kesinlikle tepesine makas atmıyorsunuz. Tepesine makas atarsanız öldürürsünüz. Zaten ölü gibi duruyor da ben bunu yaşatacağım. Nasıl yaşatacağım? Dibindeki taşları çıkardım. Ekstra toprak ekleyeceğim. Kükürt takviyesi yapacağım. Üstünde sıvı kompanse kükürt ekleyeceğim. Bu ağacı yaşatacağım arkadaşlar. Şimdi dipten ağır budamasını yaptım. Üstten de bir ağır budama yapacağım. Bittikten sonra arkadaşlar toprak işlemine geçeceğim. Bakalım ne olacak. Bugün yirmi Mayıs iki bin yirmi iki. Evet arkadaşlar. Ağır bir budama yaptım. Ağır budamadan sonra dibini kazdım. Bu taşlarımızı çıkardık. Daha da kaldı, çıkardım. Kompostlar, yani dökülen yapraklarda büyük ihtimal hastalık var. Gübre diye başka bir yere koyup kükürt dökmek lazım. Burayı iyice tesviye edeceğim. Bu suyu sevmez arkadaşlar. Bakın ne yapacağım. Toprak da çökmüş zaten. Buraya özel bir pompa sistemi yapacağım. P V C boru koyacağım arkadaşlar. Üstüne naylon atacağım. Hiçbir şekilde taban suyu e, gelmeyecek. Ve ben sıvı gübre vereyim diye sistem yaptım arkadaşlar. Birazdan göstereyim. Şu an donuyor. Pompa gibi sıkıyorsun. Pompayı e, kendi borusundan bunun dibine bir pimaş boruya deliyoruz. Süzgeç gibi buraya gelecek ve e, gübre verebileceğim ben bu ağaca arkadaşlar. Şimdi burayı temizleyeceğim. Temizledikten sonra güzelce bir çapalayacağım. Çapaladıktan sonra yukarıdan toprak getireceğim. pH'i düşük toprağa dökeceğim arkadaşlar. Naylonu koyacağım, malç yapacağım. Üstüne taşları geri koyacağım arkadaşlar. Böylece ben bu ağacı kurtaracağım.
Evet arkadaşlar, köklere ulaştık. Yeri tesviye ettim. Köşeden bir yuvarlak çizmek suretiyle bir bahçe sınırı koyacağım antrasit griden. Ama bunun öncesinden yavaş salınımlı, altı ayda nüfuz edebilen, yani gömmeden e, su geçirmesin diye poşetle malçlamadan önce e, daha önceden ıslatmış olduğum daha önceden ıslatmış olduğum magnezyum, yavaş salınımlı magnezyum, demir ve kükürt. Yüksek yoğunlukta kükürt. Bu toz kükürt değil arkadaşlar. Pelet şeklindedir ve yavaş salınımlıdır. Her yerde bulabileceğiniz bir şey değil. Kurumasını istiyorum toprağın bir gün. Güneş vurmasını istiyorum. Çünkü bu ağaç nemi sevmez. Zaten bakın ee, geçen sene ekildiği yer belli, Selman'ın ektiği yer. Şimdi bunu böyle koyacağım. Bu da kurusun abi. Çünkü üstüne ben toprak dökeceğim bunu. Bu aynı zamanda mantar veya herhangi bir kök rahatsızlığı varsa kükürt, biliyorsun kükürtün olduğu yerden ne yılan geçer, ne fare geçer, ne herhangi bir yaratık. Az önce burada yaratık da gördüm. Dev bok böcekleri gördüm. Çünkü nemli olmuş. Bakın böcek ve solucan burada yaşıyorsa bu ağaç yaşamaz abi. Yaşatmak için kükürtümüzü atıyoruz sağına soluna. Bu yavaş salınım altı ay geçerlidir. Hatta su yemezse sekiz dokuz ay yavaş salınımlı kükürttür. Toz kükürt atmıyorum. Toz kükürt bir defalıktır ve pH'ı düşürür. Başka da bir işleve yaramaz. Bana yavaş salınımlı pelet kükürt lazım ve magnezyum arkadaşlar ve demir. Onları hafiften atıyorum. Aynı zamanda hastalıkları da öldürecektir. Ben zaten buraya boru sistemini koyacağım. Koymadan önce size göstereceğim. Toprak getireceğim, üstüne atacağım. Şimdilik peleti böyle döküyorum. Üstüne toprağı atacağım. Yine video çekeceğim. Ama bu kükürt çok önemli arkadaşlar. Bunu atmazsan sen yaptığın işlem hikaye. Bir günde kurumasını istiyorum ben bu toprağın. Bakın iki saattir çalışıyorum. O bile toprağı kuruttu. İçinde yaratık varsa bu ağaç ölecektir. Ama şimdi kuruttum. Bakın arkalarına atıyorum peletleri. Peki neden abi önceden sulattın? Şimdi biz bunu kurutuyoruz. Suda dökmeyeceğim ben bu ağaca. Ee, bu nasıl karışacak, mikropları öldürecek, mantar hastalığını yok edecek? Tabii ki önceden ıslatmamız lazım. Bir miktar içine kükürtün su almış olması lazım. Köklere doğru atıyorum bakın. Kükürtün özeldir arkadaşlar. Antiviraldir. Antibakteriyeldir. Antihaşeredir arkadaşlar. Kükürtün olduğu yere hiçbir şey yanaşmaz. Ne yılan, hatta askerde bile dağda yatıyorsanız, özellikle har Akkar Yüksekova'da, tam şu mevsimde birbirine sarıla sarıla böyle dağdan aşağı yuvarlanırlar. Sen ne oluyor? Ümmeti Muhammed kıyamet mi geldi dersin.
Yüksekova dağlarında her askerin çantasında en az bir kilo kükürt olmalı. Etrafına arkadaşlar çember çizeceksin. O çizdiğin çemberle arkadaşlar yılan haşere seni gelip de gece ısırıp ye- yemez. Evet, vermikülitli toprak ekledim arkadaşlar. Ve hülvik asitle leonardit koydum katı olarak. Vermikülit su tutma özelliği var ama arkadaşlar ısıyla temas ettiği zaman kuruysa şişme yapar. Bu sebeple fren balatalarında yüklüce kullanılır. Ve başladıktan sonra buraya üç tane de arkadaşlar şuradaki kamelyada olduğu gibi, Japon gülünde olduğu gibi o da aynı asidik toprak özelliklerini sever ve soğuk iklime alışıktır. Köknarla aynıdır göknarla şeyi, e, özellikleri. Göknarla özellikleri aynıdır. Acemalısı suyu emecek, fazla suyu, ama su zaten gelmeyecek. Ama bayağı bir kurak alan yaptığı için aynı zamanda tesviye görevi görecek. Zeytinde de aynı işlevi yaparlar. Aynısını yapacağım. Evet arkadaşlar, naylon ve karamalçla kapatmadan önce, biliyorsunuz yağmur yağsa bile bu su almayacak. Ancak köşedeki drenajlardan alabilir. Kök gerçekten susadıysa adventif köklerle uzama sağlamalı. Aynı buradaki üzüm gibi. Ben yine damla sulama yaptım. Su vermek için değil, gübre vermek için, kükürt. Çünkü sürekli bu asidik toprak olması için pH'ını düşürmem lazım. Demir sülfat ve kükürt. Her sene bunu vermem lazım arkadaşlar. Bu hayvanın istediği budur. Şöyle benim bir yağ pompam var. Ben bunu Silivri'de de yapıyorum böyle. Buraya getiriyorum abicim. Arkada limonla portakal da var. Onda da öyle yapıyorum. Ama onun gübrelemesi farklıdır. Böyle yapıyorsun. Böyle su basıyor. Peki ben bu dirsekleri niye yukarı verdim? Toprak zamanla tıkamasın diye. Daha önceki tecrübelerimde ben şunu dramelle delmiştim abiler. Hani süzgeç usulü, ama zamanla tıkandığını buradan bastım mı gitmediğini gördüm. Kirli toprak onu kapatıyor. Burada kapamamaz ama böyle daha iyi oldu. Çünkü hiçbir şekilde kapanmıyor ve bastığım bir litre iki litre gübre direkt adventif köklerin gelişmesine fayda sağlıyor. Ben böyle karar kıldım. Bunun üstüne poşet, üstüne bu kara malçı geçireceğim arkadaşlar. Geçirdikten sonra da antrasit, şu gördüğün antrasit çerçeveyi koyacağım. Üstüne de bu, bu taşları attıktan sonra çok güzel bir görüntü olacak ve bu ağacı kurtarmış olacağız. Yani bu otuz üç bin liralık ağaç arkadaş. Bunu kurtarmak adına böyle bir girişimde bulundum, bakalım. Evet, toprak işleminin sonuna geldim. Üstüne basıp düzledim. Güzel bir tesviyesini yaptım. Düzledik arkadaşlar. <sighs> Boruyu koyup poşetleri geçireceğiz.
Evet arkadaşlar, poşeti koyduk. Şimdi malçı koyacağım üstüne ki güneş ışığı gelip de alttan bitki çıkarmasın. Evet, malçımızı da koyduk. Şimdi antrasit çitimi de koyup taşı attığımız zaman bu iş bitecek arkadaşlar. Çitimizi koyduk. Şimdi içine taşları doldurabiliriz arkadaşlar. Çökme de yapmaz, bekledik. Ve final dostlar. Taşlar fazla fazla yetti. Çok gömülmüş toprağa. Finali budur arkadaşlar. Artık suyu tesviye de ettik. Bakın gübre borusunu da koyduk. Küçük bir iki litrelik pet şişeye getirdiğim zaman kükürtlü demir şelatlı demir sülfat gübreyi de buradan tıkı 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 suyun kökün altına verebiliyoruz. Ve istenmeyen sular da artık gitmiyor. Bakın etkisi hemen gözüktü ya. Bakın çalışırken bakın bakın. Görüyorsunuz mu? Öldü dediler ağaçları, bakın bakın. Dün böyle değildi, video vardı elimde. Görüyorsunuz. Üstlerinden şu an bir şey yok ama patlamaya başlamış. Yani gözümün önünde çalışırken sekiz on tane patladı. Kükürt abi. Baktın ağacın ölüyor mu? Bas abi toprağına. Sıvı süspansiyon yap. Arkadaşlar vur. Vur gitsin. Mutlu son.